Sen normal karakollardakini gördün.
Amed'den çıktıktan sonra Süleymaniye'ye kadar her gittiğim yerde ayak izlerimin olduğunu düşündüm ve anımsadım. Örneğin doksan altıda biliyorsunuz sekiz askeri getirdik P K K'nin elinden. Ve o zaman P K K'nin meşruiyetini ve barışçı yanını ortaya koymuştuk. Keşke o zamanlar bu e, devletçe itibar edilseydi, kabul görseydi. Bu yirmi dokuz yıldır bu acılar yaşanmazdı. Şimdi biz tabii yaklaşık otuz dokuz kırk yıldır e, bölgedeki bütün insan hakları ihlallerine tanıklık yaptık. E, katliamlara, suikastlere, cinayetlere, cezaevindeki öldürümlere, e, köy yakma, boşaltmalara ve sürgünlere. E, bu kez de iyi bir şey için tanıklık yapmanın heyecanı duyduk. Ve bugün gerçekten çok duygulandırıcı, hüzün verici bir şeydi. Ama şimdi o ateş ses olsun, söz olsun ve zulmün sonunu getirsin e, ve karanlığı aydınlatsın. E, o umutla e, dönüyorum. Büyük bir heyecan duyuyorum ve yarın Sayın Cumhurbaşkanı'nın da e, önemli açıklamalar yapılacağı bildirildi. Bugünkü, çünkü bir Ekim'de başlayıp bu sürecin yirmi yedi e, Şubat'ta Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı, ardından on dokuz Haziran'daki yine P K K lideri Sayın Öcalan'ın e, manifestosu e, ve bugün de gereğinin yapılması noktalandı. Şimdi artık sıra devlette, sıra iktidarda, sıra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, sıra e, emek ve demokrasi güçlerinde ve çünkü barışın kalıcılığı ve onuru e, bu sürecin toplumsallaşmasıyla e, ilgilidir. Ve herkes şimdi ne yapabilirim ve ne yapabiliriz sorusunu kendine sormalı ve yarından itibaren de başlamalı.
Yani îro rastî yani rojek pir giring e, pir watedar e. Nêzî pêncih salane navbeyna gelê Kurd û yê Tirk şerek mezin derbas bû. Vî şerê de ciwan tên kuştinê, tên qetilkirinê, êşê pir giran tên jiyankirinê. Lê belê bû sedema vê aşitiyê ew xwîn riştin êdî bisekinetine. Em malbatê Roboskê ez dibêjin em lazim e piştgirtiya vê vê aş pêvajoya aştiyê bigirin. Em xweyî derbikevin.
Yani ev tablo îro, atmosfera îro me em bîne şahidê wê, gerek herkes wate biditê, gerek herkes lê xweyî derbikevitin. Yani samimiyeta Partiya Tevgera Azadiyê, samimiyeta Rêberê Gelê Kurd îro diyar kir ki aştîkî bi rûmet dixwazitin. Gerek pêwîstiyên vê pêvajo vê roja îro jî dewleta Tirkiye, taybetî hikûmeta A K P jî vê wate biditin û bi milê erênî de binirxînitin. Gelê Kurd ne wek beriya deh salana, bîst salana, pênc salana artık êdî xapandinê û leystokên nerê de van nêzîkatiyên hûsa bila êdî gelê Kurd û civaka Kurd bila nexapînin. Yani samimiyeta nêzîkiya nêzîktiya me û ya Tevgera Azadiya û ya civaka me îro diyar kir ki aştîkî rûmet xwazitin. Em welê ji dil û can hêvîkî werê mezin em ber bi vê aştiyê ve diçin. Ya pêwîst çi ye? Gelê gelên devlet gelên Tirka û dewleta Tirkiye û desthilatdar A K P jî vê çerçevede nêzîkî vê pêvajo bû.
Süleymaniye'de tarihi bir ana tanıklık ettik. kırk yılı geçkindir. Şu ya da bu şekilde, şu tarafın ya da bu tarafın annelerin ağladığı bir dönemi yaşadık ve bu süreç bugün itibariyle inşallah bitmiş. Bu hem Türkiye için hem de Orta Doğu halkları için e, birlikte hareket edilebileceği, barış içinde yaşanabileceği ve tüm halkların e, özgürce kendilerine ait dillerini, kültürlerini kullanabileceği bir ortama evrilmesini diliyorum. İnşallah bu süreç böyle başladı ve bu güzellikle devam eder diye ümit ediyorum. Yani yıllardır gözünüzü böyle bir şeyin içinde açmışsınız. Ee, e, ortam çok duygusaldı. Ee, gözyaşı döken insanlar vardı. İnsanların etkilenmemesi mümkün değil. Çünkü siz bir savaşı bitiriyorsunuz ve bir barışa tanıklık ediyorsunuz. Ve silahlar yakılıyor. Ee, bu e, Türkiye halkları için, yani Kürtler ve Türkler için çok olumlu bir gelişme olarak görmek lazım. Ee, oradaki insanların o duygusallığını, umut ve hüzün arasındaki, çünkü kaybettikleri evlatları olan insanlar da vardı. Bir taraftan da umut beslemişlerdi. Ona da şahitlik etmek gerçekten insanı duygulandıran bir durumdur.
Tabii ki benim temsil gücüm abimi temsil etmeye yeter mi bilmiyorum ama e, bu uğurda ne kadar büyük emek ve çaba verdiğine şahit olduğum için, daha doğrusu şöyle, abimin siyasi yaşamının başlangıç sebebi zaten barış.
E, bu yola çıktığında karşılaştığı tüm engellemelere, düştüğü müşkülatlara rağmen hep barış demeye devam etti. Bütün emeğini, enerjisini, sağlığını bu uğurda kullandı. E, tabii ki gönül isterdi e, mutlu sonu o da görsün ki inşallah mutlu son olacak. Beklentimiz o yönde. E, onun anısının hatırına e, bu olaya e, tanıklık etmek istedim. Ailem adına, kendi adıma. İnanılmaz bir e, duygu yoğunluğu vardı bugün. Hani e, biraz sevinç, biraz hüzün. E, fakat e, karşılaştığım ve gördüğüm ciddiyet ve samimiyet e, abimin de fıtratına uygun bir şekilde o hayalini kurduğu barışın mutlak gerçekleşeceği yönünde. Buna inanıyoruz. Bugün o ciddiyet ve samimiyeti ben gördüm orada. Ee, bu girişimin kalıcı olmasının sağlanması gerekiyor. Yani abimin tabiriyle altının doldurulması gerekiyor. Ee, oysa e, gördük ki barış ne kadar da kolay bir şeymiş, ne kadar da basit bir şeymiş. Bir çırpıda oluveriyormuş. Hani bu ciddiyette ve bu samimiyette ilerlenirse, devam edilirse bu sorunun ülkemizin gündeminden bir çırpıda kalkacağına ben eminim. Bu arada bu oluşumu dillendiren, ısrar eden, ortaya çıkaran, emeği geçen herkese e, şükranlarımı sunuyorum. Müteşekkiriz. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bütün halkların yararına, ülkemizin yararına, bu toprakların yararına çok hayırlı bir iş başlattılar ve ilerliyor. Umarım ve dilerim en güzel haliyle, en güzel şekliyle bir an önce sonuçlanır. Ee, biz de artık güzel günler görürüz. Bu topraklar da bir gün bahar görür. Umudum, dileğim.
Em wek hem dayikê şehîda hem jî dayikê aştiyê me bi sala zaten ev dixwest, xwestekê me ev bû. Dayika tu wexta jî şer û ceng nexwestiye. Ev şer jî ji ber ku em bindest bûn vî şerî dest pê kiriye. Wexta ku siyaset vekirî bûna zarokê me dixwazin, kî dixwaze here mirinê? Kes naxwaze here mirinê. Wexta ku karibûna rehet jiyan bikin, rehet siyaset bikin, rehet bixwînin, rehet xwediyê heqê xwe bin, rehet xwediyê kîmlika xwe û zimanê xwe bin, ev şer dest pê nedikir zaten. Ev vî şerî ji ber bindestiyê dest pê kir. Ê îro ev banga Cumhurbaşkanî û Bahçelî jî bang kir, em wê jî pir girîng dibînin.
Û serokê me jî bang kir, li ser banga serok ev çek berdan çêbû zaten. Got bira çekê xwe dînin, wextê çekê qediyaye bira werin siyaset bikin. Em vê jî wek dayika û hem dayikê şehîda em dibêjin zarokê me şehîd ketin, bira ê kesî bes şehîd bikeve, ne zarokê Tirka û ne yê Kurda. Em naxwazin zarokê her du aliya jî şehîd bikevin û tişta ji destê gelê Kurd hat kir, tişta ji destê Rêberê gelê Kurd jî hat kir, tişta ji destê P K K jî hat kir. Êdî ma li hêviya dewletê.
Bu süreçte böyle bir barış olanağının ortaya çıktığı andan itibaren zaten e, büyük bir e, umutla diyeyim, bir kapının açılacağını biliyor olmanın e, iyi duygularıyla aslında heyecan duyarak buraya geldim. E, ve işin en güzel yanı bu heyecanı tabii orada fiilen bu durumu yaşayan insanlarla karşılaşarak e, paylaşmak e, çok etkileyiciydi, e, duyguluydu. Ama aynı zamanda da burada belki toplumsal dönüşüm açısından da bir demokrasinin mümkün olabileceğini görmek, barışla özgürlüğü bir araya getirebiliyor olmak toplamı iyi şeyler olacak dedirtti bu ülke için. Uzun zamandır bu duygulardan biraz uzak, uzak yaşıyoruz. Ee, ben Rosa'nın bir sözüyle bitireyim. Rosa der ki, insanlığın geleceği barış ve özgürlüktür der. Bizim geleceğimiz de öyle olsun.
elli yıl süren bir mücadele var. Çok büyük bedeller ödenmiş. On binler katledilmiş. Yaralanmalar, sakatlanmalar, cezaevinde uzun uzun yatmalar, ölüm oruçları hep birbirini takip etmiş. Ama her şeye rağmen, ama her şeye rağmen insanlık galebe çalmış, hak hukuk galebe çalmış. Katil diyenler, bebek katiller dahil olmak üzere her tip küfür yapanlar, her tip hakareti, her tip işkence yapanlar bugün muhatap aldılar ve o sorun çözüyorlar aslında. Çünkü Türkiye çok ciddi bir şekilde sıkışmıştı. O sıkışmış halinde ittifaklara ihtiyaç vardı. Bu ittifaklar daha çok içeriden ve katkı sunacak ittifaklar olacaktı. Ve Abdullah Öcalan üzerinden bu süreci biraz daha düzeltmeye, Türkiye'yi geleceğe taşımaya çalıştılar. Bu aslında haklı olanın, doğru olanın, devrimcinin başarısıdır aslında. Bunu saygıyla, sevgiyle hatırlamak lazım, örnek almak lazım. Demek ki kazanabilirmişiz, demek ki başarabilirmişiz. Demek ki onlar ne yaparsa yapsınlar, biz doğru durur, halka dayanar ve doğru yolla yürürsek her tip muhataplık e, alaca, alabilirmişiz, kazanabilirmişiz her tip muhataplığı. Ve Türkiye'yi geleceğe taşımanın koşullarını yaratmada önemli bir rol oynayabilmişiz. O anlamıyla çok sevinçliyim bugün için. Bu kadar.